Gökçe gitti.
Gökçe.
Gitmez.
Ve
Gitmez.
Düzgün düzgün vurursa Gökçe ilk vurduğuna vuracaksın Gökçe.
ya hayır hile yaptı. Hile.
Hile yapmak yok.
Şuna.
Evet ona. Oo!
Anne.
Bravo Gökçe.
Kendi kurduğu tuzağa düştün Defne.
Defne vallahi gittin.
Benim tuzağımı gördünüz.
Siz demek tuzak kurarsınız Gökçe'ye. Alın size tuzak. Şöyle gördüğünüz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün çok heyecanlı bir oyunla karşınızdayız.
Hayırdır ne oynuyoruz?
Bugün buz kırma oynuyoruz hem de ödüllü.
Ödülümüz de burada.
Bayağı bir ödül var herhalde.
1000 TL ödüllü buz kırma yarışmamıza hoş geldiniz.
Kaç tane varmış sayayım mı arkadaşlar?
Say bakalım kaç taneymiş.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir şey soracağım şimdi. 1000 TL'yi kazanınca önce Defne'ye soruyorum. Defne 1000 TL'ye ne alacaksın?
En çok almak istediğim şeyi alabilirim.
Ne alacaksın?
Benim böyle aylardır istediğim bir şey var. Ama böyle yazın almamız gereken bir şey.
Paten.
Evet.
Ben <laughs> doğru tahmin ettim.
Bildin.
Gökçe sen ne alacaksın kazanırsan 1000 TL'ne?
iPhone 11 Pro Max.
iPhone 11 Pro Max mi?
Hem de katlanan telefon.
Yuh.
Oo.
1000 TL'ye alabilecek misin onu?
Alırım.
Yapma be. Esra senin hayalin nedir 1000 TL'ye?
Alırım alırım.
Ee, ben bir gratis'e gidip
Oo.
Esra'nın tek hayali makyaj malzemesi.
Kozmetik tabii ki.
Hadi başlayalım artık.
Az önce Defne oyun kurallarını okuyordu. Oyuna sanırım kim başlıyordu Defne?
Ben koyayım.
Evet, oyuna en küçük oyuncu başlıyormuş.
Ben. Yani ben.
Başlıyor muyuz?
Başlayalım. Başlayalım.
Tamam, hadi bakalım.
Bu arada rüşvetler başladı farkındaysanız. Öpücükler öpücükler. Ayakları bulun.
Ben buldum bir tane. Ben de buldum.
Ben bu oyunu Gökçe'nin kazanacağına inanıyorum.
Hayır ben kazanacağım.
Ya da ben
Ben kazanacağım.
Ben söyleyeyim size kesin ben kaybedeceğim.
Kesin ben kazanacağım.
Aferin Gökçe.
Evet arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Kuralda en küçük başladığı için en küçüğümüz de Gökçe olduğu için Gökçe başlıyor.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Hadi bakalım. Gökçe, Gökçe ben sana bir taktik vermek istiyorum ama. Bence ne yap biliyor musun?
Hı.
En köşelerden her zaman vurmaya başla.
Tamam.
Gökçe şimdi tam böyle atın yanından vurdu.
En yakınından vurdu tam tersine.
Evet ben cesurum çünkü.
Hadi.
Evet sıra Esra'da.
Gökçe'de.
Aferin Gökçe kenardan. Oo iki tane.
İki.
Sıra bende sıra bende sıra.
Oo çok tehlikeli vuruşlar bunlar.
Gökçe'de.
Gökçe vuruyor ve oo iki tane yine.
Buyurun.
Defne dikkatli.
Kenarlardan vuracağım.
Gayet akıllıca bence.
Aha.
Kesin annem kaybeder.
Kesin kaybeder zaten.
Böyle kenardan vurursa kaybetmez anneniz.
Ama kenarlarda elbet bitecek.
Ben nereden vuracağım ya? Şuradan vur şuradan.
Defne nereyi düşüreceksin acaba?
Bravo akıllı bir seçim. Evet Esra'da sıra.
Hadi. <laughs> Çok tehlikeli.
Şu senin tarafındaki bağlantı noktası çok tehlikeli oldu.
Evet şurası tek sıra kaldı.
Ay.
Ben o yüzden hiç riske etmiyorum.
Oo akıllı seçim.
Aha.
Vay Gökçe de güzel düşürdü.
Karşıdan da düşürdün kız. Vurmadığı yerden düştü.
Defne iki tane mi düştü az önce?
Ha.
Hayır şu taraf düştü basmaya.
Sıra bende.
Sıra sende.
Bakalım ilk turun kaybedeni kim olacak?
Hadi bakalım.
Ay!
Oo, dört tane. Dur bakalım atı kim düşürecek?
Gökçe tabii ki.
Ay, bravo Gökçe çok iyisin.
Aman Allah'ım.
Kesin anne.
Defne korka korka vurdu.
Anne. Anne.
Esra bir dakika göstermek istiyorum bunu.
Ya.
Anne.
Yani şuradan kurtulma şansın yok.
Anne. Yok.
Sadece tek sıra bağlantı kaldı her yerde.
Hadi, hadi vurman gerekiyor.
Egale oldun Esra.
Ya ben bu oyuna nasıl geldim ya? Yapacak bir şey yok.
Evet Esra'nın kaybedişini izliyoruz arkadaşlar.
Vuracağız ve kaybedeceğiz.
Kaybetmedi. Bunun altı düşürmesi gerek.
Hayır kaybetti at düştü. Oyunun kuralı atın düşmesiydi ve annen de nasıl düşürdün nasıl becerdin sen onu?
Ya bir tane vurdum, vuruyor gibi yaptım, titredi. At zaten kenardaydı, düştü.
Ben Evet arkadaşlar ilk elin kaybedeni annem.
Bravo Esra kaybettin.
Paracıklar uzaklaşıyor benden gittikçe.
Paracıklar Esra'nın önünden kayıyor.
Of.
Şimdi o paralar var ya kayacak kayacak benim önüme gelecek böyle.
E hadi bakalım. Evet ikinci tura geçeceğiz şimdi. İlk turun kaybedeni Esra oldu.
Evet.
Bence bunu 5 tur oynayalım. 5 turda en az kaybeden oyunun galibi olsun.
Tamam.
Olur.
İkinci tura geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oyunumuzun ikinci turuna hazırız. İlk turu annem kaybetti biliyorsunuz. Ve mücadelemiz devam ediyor.
Neden kaybettiğimi anladınız mı?
Atı düşürdüğün için.
Neden? Neden düşürdüm bir sorun. Tahta nerede duruyor? Şuradan şöyle şöyle vurmaya çalışıyorum farkındaysanız.
Hadi ben vuracağım artık.
Tamam en küçük olarak Gökçe başlıyor. Hadi bakalım.
Ben en çok mavi rengi sevdiğim için maviden vuruyorum ilk önce.
Aferin Gökçe.
Üf. Can Canikom kazanırsın Canikom.
Ne oldu? Strese mi girdin? Aa, şimdi de birbirlerine öpüşmeye başladılar.
Canikom kazanırsın Canikom.
Bunlar var ya işbirliği yapar parayı da karışır ben sana diyeyim.
Öyle görünüyor.
Ya.
Evet Gökçe sıra sende. Oha iki tane birden mi düştü? Yo bir tane.
Benim çok dikkatli izlemem lazım oyunu. Bunlar hile de yapar kesin.
Bravo Defne.
Ben de.
Gökçe iPhone 11 Pro Max'e yak. Allah! Kaç tane düştü be?
Şu taraf düştü komple.
Siz bence var ya Gökçe'nin bu kumpasları yüzünden kaybediyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Cesarete bakar mısın? Biz birer taneyi korkuyoruz düşürmeye. Kız şöyle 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 vurdu vurdu hepsini düşürdü. Al sana cesaret. Tam ortadan kırdım.
Yalnız Gökçe'nin çekiş tutuşuna bir...
Ay!
Gökçe oradan nasıl vurursun?
Ne yapıyorsun? Efe.
Esra, gittin Esra. Öyle bir duruyor ki baksana yamuldu at resmen.
Esra. Şuna
Sen yapıyorsun bunları hep.
Anne şuna.
Bir de şuna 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 diye bana şey yapıyor.
Sana kumpas kuruyor.
Senin senin dediğine hayatta vurmam.
Kazanırsın onlar kazanırsın. Düşmez o.
At düşerse kaybettin Esra.
Kaybedersin, kaybedersin,
Düşmez.
Allah!
kaybedersin.
Düşmez ben totem yaptım düşmeyecek.
Gidiyor mu?
Düşmedi. Düşmedi.
Gökçe çok dikkatli ol bak annen atı köşeye kadar getirdi. Bence şuna vur şunu düşür.
Ya siz niye hile yapıyorsunuz?
Aferin kızım düştü.
Hayır.
Tamam.
Bir dakika bir dakika. Kuralı okuduğumda ilk vurduğumuzu vurmalıymışız. Ama Gökçe önce buna vurdu sonra buradan birine vurdu.
Gökçe cezalısın bir tane daha düşürüyorsun. Kabul ediyorum Defne ben de okudum o kuralı. Allah
Şanslı olacak bir insan.
Belki Düştü sayılır mı?
Şanslıyım.
Düştü.
Esra bu sefer gittin.
Ya buradan nasıl döndü yine bana?
Kazanırsın anneciğim.
Gittim.
Eyvah eyvah eyvah.
Gö-
Gökçe en kötüsü sana kaldı ya.
Yetmedi.
Şuraya bak. Gittin Gökçe.
Hiç kurtuluşun yok canım.
Kız nasıl gitmedin? Köprü kaldı sadece.
Ben de seni öpeyim gel kazanırsın kuzum. Oh üzülme kuzum.
Hadi vur.
Haydi şans.
Düştü.
<laughs> Ama bir dakika şimdi Gökçe vurmadı ki.
At kendini attı.
At kendini attı da sen vurduktan sonra attı Esra. Sen kaybettin.
Sinir krizi geçiriyorum şu an. Niye ben kaybediyorum ya?
Ya en son sen vurdun ve sen vurduktan sonra at düştü. Gökçe daha vurmadı ki.
Ya orada masayı titretti bilmem ne yaptı ya.
Burada pozitif ayrımcılık yapıyoruz Esra. İki kere kaybettin.
Vallahi şu an Gökçe de kaybetti, annem de kaybetti.
O zaman tamam bu turun iki tane kaybedeni var. Gökçe ve annen tamam mı? Annen iki kere kaybetti, Gökçe bir kere. <laughs> Ne bakıyorsun?
Ben hiç anlamadım bu işi bak.
Üçüncü turu kazanırsın anneciğim.
Kesin kızım kesin bu gidişle kesin.
Teselli de ediyor.
Çok moralim bozuldu ben dizemeyeceğim.
Bu oyunun sonunda o 1000 TL bana gelecek gibi.
Hayır bana geldi.
Uzun tartışmaların sonucunda kamera arkasında tartıştık. Esra'nın da tipinden anlayacağınız üzere. Esra kusura bakma en son sen vurdun ve en son sen vurduktan sonra at düştü. O yüzden kaybeden sensin. Loser'sın.
Bundan sonra kaybetmeyeceğim.
Düzgün oyna kaybetme.
Görürsünüz.
Evet arkadaşlar annem iki kere kaybetti. Şimdi üçüncü turu oynayacağız.
Hadi başlayalım bakalım.
Henüz maç bitmedi.
Gökçe hemen buz küpünü düşürdü. Ters ters bakma Esra.
Henüz bitmedi. Hiçbir şey bitmiş değil.
Allah! Oo!
Oo.
Kaç tane gitti şuraya bakar mısınız?
Atı düzeltmek var mıydı kurallarda?
Gökçe düzelttiyse var. Loser Esra.
Hayır bu arkadaşlar olunca neden kurallar esniyor?
Pozitif ayrımcılık yapıyoruz Esra.
Vallahi yapıyorsunuz yani.
Sıra Gökçe'de arkadaşlar. Gökçe sen var ya çok tehlikeli yerlerden düşürüyorsun. İki tane gitti Defne.
Çok cesur ya kendisi. Sen görürsün şimdi cesareti. Seni bir tuzağa düşüreyim de gör.
Evet sırada.
Gökçe ne yaptın?
Ben çok güçlüyüm.
Uuu!
Aha!
Vampir güçlerimi kullandım.
Allah!
Düşmediğini vampir güçlerimle anlayabiliyorum.
Al vampir sana.
Vampir değil yalnız, mampir.
Vampir.
Bakın.
Bu arada oyun çok hızlı ilerledi. Allah!
Gökçe sen bittin.
Gökçe dikkatli. Gökçe dikkatli.
Defne de biter bu.
Bravo. Bence sende bitecek bu.
<laughs>
Şunun kaldığına bakar mısınız?
Hadi vur vur.
Esra gerçekten loser'sın.
Arkadaşlar annem kesin kaybediyor.
Yani eğer burada kazanırsa şu bin liranın üstüne bin ödül de ben vereceğim annene.
Vallahi mı?
Eğer burada burada kazan, burada düşürme şu atı bin lira daha vereceğim.
Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
İzle. Düşürmedim.
Yeah.
Bak ama düşmedi.
Hayır annem üç defa kaybetti. Kardeşim de bir defa.
Dördüncü turumuza geçiyoruz arkadaşlar şimdi.
Çok sinirlendim şu an.
Evet arkadaşlar dördüncü tura geçtik. İlk üç turu annem kaybetti.
Baksana loser.
Olabilir. Olabilir.
Olabilir mi?
Oyunda kazanmak da var, kaybetmek de.
Valla ben sen kazanırsın diyordum. Hele bir de şu bin lira ödül varken de diyordum ki kesin kazanır.
O bin lira gidiyor, gidiyor, gidiyor Evren. Evren iyice gitti o tarafa.
Bakayım evet. Bin lira bu tarafa yaklaşmış.
Benim hiç şansım kalmadı sanırım.
Valla sen üç kere kaybettin. Artık oyunda fasulye rolüne geri döndün.
E loser olmuştum.
Tamam fasulye loser.
Arkadaşlar oyunun amacı hem kaybetmek var hem de kazanmak var. Oyunun amacı eğlenmek.
Bravo Gökçe.
evet. Çak.
Bin lira kaybetmiş olsan da eğlen Esra.
Çok eğleniyorum.
Evet küçüğümüz olan Gökçe başlıyor. Köşelerden bravo evet. Esra şöyle bir gümbürdet. Artık Esra kaybetti ya ortadan.
Ya o kadar sert vuruyorum ama hala bir tane düşürüyorum ya.
Gökçe kaybetme bak 500'den olursun. Uuu, bravo.
Helal olsun. Al bu da sana gelsin.
Evet sıra Gökçe'de arkadaşlar. Gökçe atı resmen zıplatıyor. Loser Esra'da sıra.
Çok hızlandı oyun.
Hızlı gidiyor evet. Bu arada güzel vuruyorsun da neden kaybediyorsun anlamadım. Gökçe kaybetti. Gökçe kaybettin. Hem de çok erken kaybettin Gökçe.
Kaybettin.
Patene yaklaştın Defne. Bin liraya paten alamazsan üstünü ben tamamlayacağım. Söz.
Tamam baba.
Ama yazın alacağız.
Tamam yazın.
Tamam kenara atacaksın paranı yazın patenini alıyoruz.
Tamam beş.
Bu dördüncü turdu kızım. Üç tur annen kaybetti. Bir turda sen kaybettin. Eğer bu turda da sen kaybedersen direkt bin lirayı ablan kazanıyor. Yok eğer ablan kaybederse bin lirayı bölüşüyorsunuz. Fasulye loser zaten egale oldu.
Bölüş, bölüşüyorlar mı? Bir tane olsun kazanan.
Tamam da şimdi
Bir, bir, bir tur daha oynasın ikisi.
Ha bir tur daha olabilir evet.
He.
Hadi arkadaşlar kırayım.
Hadi kır bakalım.
Başlayalım son el.
Beşinci turumuza başlıyoruz arkadaşlar. Gökçe başladı ve düşürdü.
Planını da kurdu.
Sen böyle hızlı vurursan ata hoplatırsın yalnız.
Ben sizi Kaybettiğimi görürsünüz.
Ben de sana yardımcı olayım dedim ama bir tane düşürebildim.
Esra sen burada çok kilit bir rol oynuyorsun.
Kesinlikle.
Evet.
Ben size tuzak kurarım.
Taraf tutuyorum.
Gökçe gidiyordu at.
Taraf tutuyorum şu an.
Çok böyle yakınlarından gitti. Allah! 2-2 gitti.
Huu.
Sen gittin. Ya da ben gittim.
Bana tuzak kuramazsınız.
Gökçe ne yapıyorsun? Kız!
Ay.
<laughs> Gökçe bu tarafa vuruyor o taraf.
Ay.
Sen de gittin. Ya ben git.
Bir şey diyeyim mi?
Gökçe gitti.
Gökçe.
Gitmez.
Ben.
Gitmez.
Düzgün düzgün vurursa Gökçe ilk vurduğuna vuracaksın Gökçe.
Ya hile yaptı. Hile.
Hile yapmak yok.
Şuna.
Evet ona. Oo!
Kaybettim.
Bravo Gökçe.
Kendi kurduğu tuzağa düştün Defne.
Defne vallahi gittin.
Benim tuzağımı gördünüz.
Siz demek tuzak kurarsınız Gökçe'ye. Alın size tuzak. Şöyle gördüğünüz gibi böyle köprü üstünde kaldı atımız.
Hadi kırman gerekiyor, kırman gerekiyor.
Defne ben senin yerinde olsam gümbürdetirim yani. Gittin.
Kırsana, kırsana.
Gidiyorsun.
Gidiyor, gidiyor,
Gidiyorsun. Gitti.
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 Ben kazandım.
Bir önceki elde Gökçe kaybetmişti ama. Gökçe ve Defne berabereler. Son bir tur oynayacağız. Bu turun kazananı 1000 lirayı alacak. Ama bu turu Gökçe ve Defne oynayacak.
Tamam. Yes!
Esra sen hakemlik yapıyorsun.
Ben çıktım oyundan.
Evet sen zaten baştan kaybettin loser.
Ben zaten hiç girmeseydim ya keşke.
Bana tuzak kurar öyle olursun aga.
Şimdi ben kazanacağım. Bir de paten videosu yükleyeceğiz.
1000 lirayı kazanırsa Defne bir de paten videosu çekecekmiş arkadaşlar.
Ben de, ben de iPhone 11 Pro Max videosu çekeceğim.
Evet.
Kız 1000 liraya iPhone 11 alamazsın. iPhone 1 bile alamazsın.
Evet arkadaşlar, Gökçe ve Defne'nin son final oyunundayız. Kazanan 1000 liranın sahibi olacak.
Hadi vuruyorum ben.
Hadi.
Başlıyoruz hadi bakalım. Gökçe lütfen dikkatli oyna bak ben bahisimi sana oynadım.
Huu.
Yavaş kız.
Çok sert vuruyorsunuz.
Ben ablama tuzak kuracağım.
Uuu. Oyun bayağı sertleşti Esra.
Çok kızışmalı.
Allah Gökçe vurmadan düşürüyor.
Ay.
Allah.
Ay.
Gökçe dikkat.
Ya hayır
Gökçe ilk
Aa.
hayır.
vurduğuna ilk vurduğuna.
İlk vurdum buna vuracak.
Evet. İlk hangi Oo, ilk hangisine vurduysan ona vuruyorsun Gökçe.
Hepsini vura vura geziyor.
Tamam.
Devam.
Ay gitmem.
Gidiyor. Gökçe dikkat.
Ay.
Defne kaybedebilirsin çok dikkatli.
Hayır.
Artık ona vurmak zorundayım.
Defne o çok tehlikeli kızım ona.
Defne evet.
Ama ben hayır ya. Ben kazandım.
Gökçe bu oyunun kazananı oldu arkadaşlar. Bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Düşürdün ama ne yapalım?
Önemli olan neydi annem?
Eğlenmek.
Ben çok eğlendim. Defne de çok eğlendi.
Ben de.
Eminim çok eğlendin Esra. Bin lirayı kaybettin. Defne üzülme bir dahaki oyunda da sen kazanırsın.
Alayım ben. O Zengin oldum zengin.
Evet arkadaşlar 1000 lira ödüllü buz kırma oyunumuzun galibi Gökçe oldu.
Bravo Gökçe.
Bravo Gökçe.
Arkadaşlar ablam bir tane vurduğu için ablama bir tane ödül veriyorum. Al bakalım ablacığım.
Aferin kız ödülü de paylaşıyor.
Bravo.
Bana yok mu?
Kaz
Var. Al bakalım.
Teşekkür ederim. 200 de bana.
Bana da sözün vardı.
Çocuğun paralarını verin. Sadece ablasına verebilir. Ablası al sen.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi annem ve ben kaybettik.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kazananımız Gökçe oldu ve ödülünü aldı. Gördüğünüz gibi paralarını sayıyor şu anda.
Gökçe'ye gitti paracıklar.
Gökçe seni tebrik ediyorum. Bravo.
Evet arkadaşlar güzel ve eğlenceli bir videomuzun daha sonuna geldik. Kazananımız Gökçe oldu. 1000 lira ödülünü de aldı. Bize de artık bir dondurma ısmarlarsın.
Gökçe paraları saymaktan bize bakmıyor bile.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Paracı hoşça kal.